Hepinize merhaba. Nefret Söylemi, Güncel Tartışmalar ve Alternatif Yaklaşımlar başlıklı etkinliğimize hoş geldiniz. Gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederiz. Üç yılı aşkın bir süredir Boğaziçi ve Sabancı Üniversiteleri İşbirliği, Avrupa Birliği ve Friedrich Naumann Vakfı'nın değerli destekleriyle yürüttüğümüz dijital teknolojileri, nefret söylemi ve ayrımcılıkla mücadele projemizin son etkinliğini bugün ve yarın düzenliyoruz. İki gün sürecek olan etkinliğimizde nefret söyleminin tanımını, tespit yöntemlerini, farklı izleme çalışmalarını ve kavramsal tartışmaları ele alacak nefret söylemi ile mücadelede alternatif yaklaşımları hep birlikte inceleyeceğiz. Hrant Dink Vakfı olarak iki bin dokuz yılından bu yana nefret söylemiyle ilgili çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Belgeleme ve farkındalık yaratma hedefiyle başladığımız faaliyetlerimize her yeni projeyle yeni boyutlar ekledik. Dönüşümün dilde başladığı bilinciyle sorunu görünür kılarken çözümün de bir parçası olmaya gayret gösterdik. Asulis Dil, Diyalog ve Demokrasi Laboratuvarımızın da kurulmasıyla birlikte bu alandaki çalışmalarımız önemli bir ivme kazandı. Bu bağlamda hem sivil toplumun hem de bu alanda çalışan kurumların kapasitelerini geliştirmek için birçok etkinlik, workshop, atölye ve eğitimler düzenledik. Yazılı basında nefret söylemine dikkat çeken veri temelli ve tematik birçok rapor yayınladık. Nefret söylemine karşı kapsayıcı ve çoğulcu bir söylemi teşvik etmek için kapsayıcı dil atölyesini geliştirdik ve bu atölyeyi okullarla, S T K'larla, belediyelerle halen sürdürmekteyiz. Ayrıca on yıllık nefret söylemi arşivini web sitemiz üzerinden sizlere açtık. Nefret söylemi yazı, yazılı basının yanı sıra çevrim içi ortamda da can yakıcı bir sorun olarak varlığını sürdürüyor ve etkisini arttırıyor. Dezavantajlı grupların ve azınlıkların nefret söylemi nedeniyle daha da dezavantajlı bir konuma düştüğünü, kırılganlaştığını ve kimi zaman da nefret söyleminin suçlara dönüştüğünü üzülerek gözlemlemekteyiz. Çevrim içi nefret söylemiyle ilgili bir çalışma yapma ihtiyacından doğan ve üç yılı aşkın bir süredir sürdürdüğümüz projemizin en temel çıktılarından birisi, yapay zekayı kullanarak çevrim içi ortamda nefret söylemini tespit edecek bir araç geliştirmek oldu. Üç yıllık çok yoğun bir çalışmanın ve büyük bir emeğin ardından bugün sizlerle Pari ismini verdiğimiz Türkçe ve Arapça metinlerde nefret söylemini tespit eden yapay zeka aracını ilk kez tanıtmanın da mutluluğunu duyuyoruz. Ayrıca fuaye alanımızda iki gün boyunca Pari'yi deneyimleyebilir ve bizim deyimimizle e, parileyebilir. Ve lütfen yani geri dönüşleriniz olursa da bize bildirin e, Pari konusunda iki gün boyunca burada test edebileceksiniz. Bugünkü etkinliğimiz vesilesiyle projemiz kapsamında yayımlanan iki yeni yayını da sizlerle buluşturmanın heyecanını yaşıyoruz.
Bu proje kapsamında Türkiye'den ve yurt dışından nefret söylemi, dezenformasyon, yapay zeka gibi alanlarda çalışan uzmanlardan oluşan bir ağ oluşturduk. Ağ üyelerimizin katkılarıyla ve kolektif çalışmasıyla güncel ve kavramsal tartışmaları içeren Nefret Söylemi, Güncel Sorunlar ve Tartışmalar raporunu yayınladık. Hem projemize hem de raporumuza katkı sunan bütün ağ üyelerimize çok teşekkür ediyoruz. Bugün sizlerle paylaştığımız bir diğer yayınımız ise nefret söylemiyle mücadelede yapay zeka etiketleme, sınıflandırma ve tespit kılavuzu. Bu rapor, proje kapsamında geliştirilen yapay zeka aracı PARI'nin geliştirme sürecini, proje süresince oluşturulan veri etiketleme kılavuzu ve yapay zeka modelinin geliştirilmesini ele alıyor. Üç yıllık bu yolculuğun sonuna yaklaşırken projemize emek veren, büyük bir özveriyle çalışan proje ekibimize, geçmişte projemizde çalışan arkadaşlarımıza, Sabancı ve Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği, Dil Bilimi ve Kültürel Çalışmalar bölümlerindeki hocalarımıza ve öğrencilere, tüm gönüllülerimize, ağ üyelerimize, etkinliklerimize ve atölyelerimize katkı sunan uzmanlara, yayınlarımıza ve etkinliklerimize çeviri desteği veren çevirmenlerimize, teknik veren, destek veren bütün arkadaşlarımıza, aynı zamanda editörlerimize e, ve gönüllülerimize ve bu projemizi mümkün kılan, desteklerini bize sunan Avrupa Birliği Lübnan Delegasyonu ve Friedrich Naumann Vakfı'na en içten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bitirmeden bu etkinliği on sekiz Ekim iki bin yirmi dörtte kaybettiğimiz değerli yönetim kurulu üyemiz Sayın Fuat Keyman'ın anısına ithaf ediyoruz. Fuat Keyman ile çalışmış olmak bizim için bir onurdu. Öncelikle danışma kurulu üyemiz olarak bize destek vermeye başlayan Fuat Keyman, daha sonra yönetim kurulu üyemiz olarak hastalığında dahi toplantılarımıza katılarak katkılarını ve desteğini bizden esirgemedi. Dünyadaki kavramsal tartışmaları yakından takip edip yaptığımız işlerin kavramsallaş-, kavramsallaşması için bize rehberlik etti. Görüşleri çalışmalarımıza yön verdi. Asulis Dil Diyalog Demokrasi Laboratuvarı'nın kurulması fikrini ortaya atan, kuruluş sürecinde tüm arama toplantılarında ev sahipliği yapıp bize yol haritası çizen Fuat Keyman, şu anda sürdürmekte olduğumuz bu projede de Sabancı Üniversitesi ile işbirliği kurulmasını sağladı. Türkiye-Ermenistan projelerimizde bizlere vizyon çizdi. Ermenistan'dan gelen bursiyerlerimize ev sahipliği yaparak programın daha iyi işlemesi için destek verdi. Sivil toplumu desteklediğimiz, hibe verdiğimiz projemiz kapsamında bu projenin en büyük destekçilerinden biri oldu.
Son olarak başında bulunduğu İstanbul Politikalar Merkezi ile Uluslararası Hrant Dink Ödül Töreni'nin yıllarca destekçisi oldu. Yokluğunu hissediyor, onu çok özlüyoruz. Vakfa kazandırdıklarını ve vizyonunu her daim yaşatacağız. Şimdi ben e, diğer, <laughs> evet Fuat Hoca için, şimdi e, ilk oturuma geçmeden önce sözü önce konuşmasını yapmak üzere Avrupa Birliği F B I Orta Doğu Bölgesi Yöneticisi Joris Heeren'e aktarıyorum. Kendisi video mesajla bizde katılacak.
Thank you. Good afternoon.
Evet, çok teşekkürler. Ee, iyi günler. Ee, Sayın Nayat Karaköse, Hrant Dink Vakfı Program Direktörü, e, Friedrich Naumann Vakfı e, temsilcisi Aret Demirci, Boğaziçi ve Sabancı Üniversitesi'nden değerli temsilciler, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler. Öncelikle e, meslektaşım Georgia ve ben e, bugün fiziksel olarak sizlerle olamadığımız için üzüntülerimizi ifade etmek isteriz. Bu kapanış konferansında yanınızda olamıyoruz ama e, çevrim içi olarak e, size bu konuşmayı yapmaktan dolayı çok mutluyuz. Öncelikle bu projedeki ana ortağımız Hrant Dink Vakfı'na teşekkür ediyoruz. Gerçekten bu proje kapsamında harikulade bir işbirliği gerçekleştirdik. E, Aynı zamanda Boğaziçi ve Sabancı Üniversitelerini de dahil ederek e, bu projeyi yürüttüler. Tabii diğer taraftan da projeye eş finansman sağlayan Friedrich Naumann Vakfı'na da teşekkür ederiz. E, hatırlıyorum iki bin yirmi bir yılıydı. E, Hrant Dink Vakfı Avrupa Birliği olarak yayınladığımız bir teklif çağrısına başvurmuştu. Bu teklif çağrısı e, Türkiye, Orta Doğu ve Kuzey Afrika bölgelerinde e, medya ve inovasyonu teşvik etmek amacıyla projeler yapılmasını öngörüyordu. Ve işte e, bu sayede de e, sivil e, toplum aktörlerinin e, zararlı medya içeriğini daha iyi ele alması, bununla daha iyi mücadele etmesini ve e, özellikle bilgi, enformasyon ve iletişim ortamında barışı e, ön plana e, çıkarmasını amaçlıyordu bu proje. Biliyorsunuz Avrupa Birliği hem Avrupa'da hem bütün dünyada okur, medya okuryazarlığını artırma konusunda çalışıyor. Aynı zamanda dezenformasyonla ve mesenformasyonla mücadele ve nefret söylemiyle mücadele gibi konulara da öncelik veriyor. Avrupa Birliği biliyoruz insanlık onuru, özgürlükler, demokrasi, eşitlik, hukukun üstünlüğü ve herkesin insan hakları gibi değerlere sahip. Ve biliyoruz ki nefret ve hoşgörüsüzlük de bizim bu temel değerlerimize ve temel haklara aykırı.
İşte böyle bir bağlamda bugün e, önemli anlamda çığır açan bir projenin kapanış etkinliğinde buluştuk. E, geçtiğimiz üç yıl e, boyunca e, nefret söylemiyle ve daha geniş bir anlamıyla dezenformasyonla mücadele etmek için vakıf tarafından açık kaynaklı bir nefret söylemi tespit yazılımı geliştirildi. Bu süreçte çok ciddi emekler verildi. Öğrencilerle ve gönüllülerle e, tweetlerin etiketlenmesi konusunda e, çalışmalar yapıldı. E, algoritma e, modelleri eğitildi ve en sonunda Hrant Dink Vakfı bugün e, zaten lansmanı yapılacak Pari'yi, bu aracı e, geliştirdi. Yine bu proje çerçevesinde bir dizi e, atölyeler ve podcastler yapıldı. E, bu da yine e, Türkiye, Orta Doğu ve Kuzey Afrika bölgesinde bu alanda çalışan e, kişilerin e, kapasitelerini geliştirmeye katkı sundu. Avrupa Birliği, gazetecilerin, bloggerların, hak savunucularının korunması konusunda da özel olarak çalışıyor ve bunu yaparken de e, bu grupların e, hem bilgiye hem e, medyaya en nitelikli bir şekilde erişimlerini artırmayı ve bunun için de kendilerine bazı araçlar sunmayı hedefliyor. Diğer taraftan e, ifade özgürlüğü de Avrupa Birliği'nin ilgili bütün politikalarına dahil e, durumda. E, özellikle Orta Doğu ve Kuzey Afrika bölgesinde e, Avrupa Birliği e, F P I dediğimiz dış politika araçları aracılığıyla bu bölgelerde de e, bağımsız medya kuruluşlarını desteklemek için e, çeşitli girişimler ve projeler yürütüyor. Bizler Avrupa Birliği olarak güçlü, bağımsız, yerel e, medya, yerel basın aktörleri olmadan ve dayanıklı bir kamu olmadan e, dezenformasyonla ve zararlı anlatılarla mücadele edemeyeceğimizi düşünüyoruz. Yerel aktörler demişken e, akademisyenler, e, medya kuruluşları ve sivil toplum kuruluşlarından bahsediyoruz. İşte bu aktörler manipülatif taktikler karşısında bunları anlama, e, ifşa etme e, ve bunları e, yanıt verme konusunda ve bunu da bilgilendirilmiş bir şekilde yapma konusunda en doğru noktada konumlanıyorlar. İşte dolayısıyla e, bu noktada Hrant Dink Vakfı'nın e, bu projesine destek verdik e, ve e, bu anlamda e, dijital alanda e, bu proje bize çok önemli çıktılar sundu. Bir kere daha e, vakfa teşekkür ediyorum ve başarılı bir kapanış etkinliği diliyorum.
Daimi temsilcisi Sayın Aret Demirci'yi ben sahneye davet ediyorum.
Çok teşekkür ederim Nayat'cığım. Kusura bakmayın, hala biraz nefes nefeseyim. Geç kaldım. Ee, aslında burada bir Alman kurumunu temsil ediyorum ama pek de Alman hareketler değil bunlar. Delal de sağ olsun kapıda hemen e, senin için biraz oyalandık deyip biraz hafiften fırça da çekti. <laughs> Dijital teknolojileri kullanarak nefret söylemi ve ayrımcılıkla mücadele projesinin bir paydaşı olan Friedrich Naumann Vakfı adına bugün burada sizleri selamlayabilmek benim için de büyük bir mutluluk. Bugün yapay zeka ve nefret söylemi gibi kritik bir konuyu ele almak üzere bir araya geldik. Dijitalleşme, ifade özgürlüğünü genişleten ve demokratik katılımı artıran büyük fırsatlar sunarken aynı zamanda nefret söylemi ve dezenformasyon yayılmasını da maalesef kolaylaştırıyor. Özellikle sosyal medya platformları nefret söylemi küresel ölçekte hızla yayılmasına olanak tanıyor ve bu durum bireyler ve toplumlar için ciddi tehditler oluşturuyor. Bu noktada Avrupa Birliği Temel Haklar Ajansı'nın e, yayınlamış olduğu son rapor önemli bir gerçeğe dikkat çekiyor. Nefret söyleminin tespitinde yapay zeka güçlü bir müttefik olabilir. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben bazen bu yapay zeka konusuna gerçekten e, tedirgin oluyorum ve korkmaya başlıyorum. Yani bir gün gerçekten robotlar dünyayı ele geçirip e, bizi köleleri haline getirebilecek mi diye e, korkmuyor değilim. Allah'tan yaşım biraz ilerlemiş, belki o günleri görmem. Ama en azından bu alanda bir müttefik olabilir diye düşünüyoruz. Raporda nefret söylemiyle mücadelede dört temel stratejinin öne çıktığını görüyoruz. İçerik politikalarının sürekli gözden geçirilmesi ve platformların güvenli hale getirilmesi. A B D Başkanı Trump'ın e, işe başlamasında işte o büyük platform sahiplerinin de orada bulunması bu konuda ne kadar bizi rahatlatıyor e, çok emin değilim. Hukuki çerçevenin netleştirilmesi ve nefret söyleminin daha iyi tanımlanması. Bence bu alanda da gerçekten daha fazla çalışmaya ihtiyaç var. Yapay zeka sistemlerinin etik ve ayrımcılıktan uzak bir şekilde kullanılması ve bağımsız araştırmacılar tarafından platformlardaki nefret söyleminin denetlenmesi. İşte bu çerçevede bugün bir araya geldiğimiz ve Friedrich Naumann Vakfı'nın da son üç yıldır desteklediği dijital teknolojiler kullanarak nefret söylemi ve ayrımcılıkla mücadele projesi büyük bir önem taşıyor. Hrant Dink Vakfı, Boğaziçi Üniversitesi ve Sabancı Üniversitesi ortaklığında yürütülen bu proje yapay zeka destekli teknolojileri kullanarak nefret söylemiyle mücadele etmeyi hedefli, hedefliyor. Nayat'ın da söylemiş ki olduğu gibi bu projenin en önemli çıktılarından biri olan yapay zeka aracı PARI, bugün nefret söylemini analiz eden ve tespit eden yenilikçi bir sistem. Bu sistemin demosunun yapılacak olması bugün beni de ayrıca heyecanlandırıyor.
Yapay zeka nefret söylemiyle mücadelede büyük bir potansiyele sahip olsa da etik kullanımının sağlanması kritik bir mesele. İnsanın karar mekanizmalarının süreçteki rolünü koruyarak yapay zekayı doğru bir şekilde yönlendirmemiz gerekiyor. Bugünkü tartışmalarımızın bu dengeyi nasıl kurabileceğimize dair önemli fikirler sunacağına inanıyorum. Dijital dünyayı daha güvenli, saygılı ve kapsayıcı bir alan haline getirmek için büyük çaba sarf eden Hrant Dink Vakfı'na ve projede geçmişte ve bugün emeği geçen herkese kurumum adına çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler, saygılar.